Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte muhteşem yaz aylarının vazgeçilmesi semizotu salatası yapacağız. Semizotu salatamız için semizotlarımızın yaprak kısımlarını ayırdıktan sonra sap kısımlarını da küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız semizotlarımızı ayrı bir kasenin içerisine alıyoruz. Onların üzerine ise yine küçük küçük doğradığımız 2 adet salatalığımızı ilave ediyoruz. Ayrı bir kap içerisinde yaklaşık 2,5 bardak yoğurdumuzun üzerine 2 diş dövülmüş sarımsağımızı ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra salatalıklarımızın üzerine mısırlarımızı da ilave ederek sarımsaklı yoğurdumuzu kasemizin içerisine döküyoruz. Çok pratik, kolay, gayet lezzetli semizotu salatamız hazır. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Servis tabağına aldığımız semizotu salatamız dilerseniz maydanoz, dilerseniz ceviz ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.